Geliyor. Geliyor, hadi bakalım.
Gel.
Samet, sen de yardım et.
Tamam, Süleyman abi az gelsin, öyle şey yap.
Tamam.
Ayağına dikkat et abi.
Bir dakika, ayağını bana bırak. Serbest bırak ayağını. Tamam.
Geldi mi Samet?
Geliyor. Tamam. Bir dakika. Dur.
Bekle, sakin sakin.
Hadi hadi. Hadi, Allah'a çok şükür, hadi. Tut, çok güzel. Tamam, sakin. Sakin sakin abim, sakin.
Sakin abi, kafan kaldırma.
Kafanı kaldırma, biz seni alacağız. Biz seni alacağız. Gel abi. Arkadaşlar, ayağında ayakkabı yok. Elimizden alacağız. Hadi bakalım.
Ayağını ver ya.
Musa.
Süleyman abi, sen ayağını bize ver.
Burası Süleyman abi bizi çok uğraştırdı biliyorum.
Tamam. Tamam.
Hadi gel. Tamam, gel, telefonu ver.
Bir alkış arkadaşlar.
Hadi bismillah, hadi bak Süleyman abim. Ayağını bir şey direkt ayaktan alın abi. Hadi yengemi alacağız ondan sonra. Hadi.
Arabada.
Burada mı?
Hemen arabada.
Eyvallah abi. Bak çayımızı alacağız, tamam mı?
Abi gelin hastaneye.
Hadi bakayım. Hadi.
Başkanım, şurada çok sağ olun. Allah razı olsun.
Hadi, hadi.
Ne istersen onu yaparız.
Tamam tamam. Hadi geçmiş olsun. Hadi
Sağ olun, sağ olun.
Kablosu yok.
Kanka büyük ihtimal şuraya düşmüştür ya.
Kablosu yok.
Kanka büyük ihtimal şuraya düşmüştür ya. Haydi. Destekleri sağlam.
Tamam, bir dakika bekle. Bir dakika bekle.
Gel aslanım.